Merhaba. Sınava hazırlanırken sınavla ilgili doğru bakış açısına sahip olmak oldukça önemlidir. Bu videoda seninle birlikte sınava bakış açının analizini yapacağız. Yani birlikte sınavla ilgili önceliklerinin ne olduğunu ve aslında ne olması gerektiğini göreceğiz. Sınavla ilgili hem yönetebildiğin hem de yönetemediğin faktörler vardır. Örneğin hedef belirlemen, zaman yönetimin, verimli çalışman senin yönetebileceğin faktörlerken sınava gireceğin ortam, çevren ve ailenin tutumu senin yönetemeyeceğin faktörlerdir. Peki bu faktörler senin için nasıl bir önem sırasına sahip? Şimdi lütfen eline bir kağıt ve kalem al. Tabloda verilen maddeleri senin için önem sırasına göre numaralandır. Örneğin senin için en önemli olan maddenin karşısına bir, ikinci sırada önemli olan maddenin karşısına iki yazarak bu şekilde maddeleri birden ona kadar önem sırasına göre numaralandır. Şimdi videoyu durdur ve adım bire kendi önceliğini yaz. Sınavla ilgili faktörleri kendi önem sıralamana göre puanlandırdın. Şimdi seninle bu faktörlerin asıl önem sırasına bakalım. Şimdi her bir madde için kendi verdiğin puanla gerçekte o maddenin sahip olduğu puan arasındaki farkı bul ve yanına yaz. Örneğin deneme sınavlarının sana göre önem sırası beş, gerçek önem sırası yani ideal öncelik on diyelim ya da sana göre önem sırası on, gerçek önem sırası beş diyelim. Her iki durumda da büyük sayıdan küçük sayıyı çıkar ve sonucu adım üçe yaz. Bu şekilde tüm maddelerin gerçek önem sırası ile sana göre önem sırası arasındaki farkı bulup adım üçe yaz ve bulduğun farkları topla. Hadi şimdi birlikte çıkan sonuca göre sınava bakış açını inceleyelim. Eğer toplam puanın sıfır ile yirmi arasındaysa çok güçlü bir sınav bakış açın var demektir. Eğer puanın yirmi bir ile yirmi beş arasında çıktıysa iyi bir sınav adayısın, bakış açın fena değil demektir. Eğer puanın yirmi altı ve otuz aralığındaysa kötü değil ama bakış açında gözden geçirmen gereken durumlar var. otuzun üstünde bir puan çıktıysa toplamda sınava bakış açını tekrar gözden geçirmelisin. Bu bölümü bitirmeden önce şunu söylemeliyim ki sınav perspektif analizin şimdi ne çıkarsa çıksın, asıl olan bundan sonra sınav sürecine nasıl bakacağın. Uygulamada yüksek farklar çıkmış olabilir. Önemli olan bundan sonra sınava nasıl bir bakış açısı geliştirmen gerektiğidir. Bir sonraki videomuzda sınav sürecindeki bir öğrencinin ideal önceliklerinin neden bu sırada olması gerektiğini konuşacağız. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.